Hepinize merhaba. Nasılsınız? Çok değerli takipçilerimiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun zamandır video atamadım. Çünkü e, oğlum biraz rahatsızdı. Onunla uğraştım. E, keçiler, e, keçilerle, yoğunlukla, evin yoğunluğu, buranın. Oğlum rahatsızken hiç enerjim, video çekme hevesim yoktu açıkçası. Bu belki e, abone olan sizlere haksızlık oldu ama her şey moralle biliyorsunuz. Çok şükür şu anda daha iyi oğlum. İlaçlarını kullanıyor. Domuz gribi olduğunu söyledi doktor. Ve bu domuz gribi illeti bayağı bir zor geçiyormuş. Zor iyileşiyormuş. Şu anda iyi çok şükür. Dediğim gibi her şey moralle. O yüzden moralim olmadığı için video atamadım. Ee, bugün Murat'ın birkaç gündür işleri çok yoğun. Annem babam bizdeler Gemlik'te. Annem babam e, biz bu keçi işine girdiğimizde çok büyük tepkiler verdiler. Ne yapacağınız, nasıl yapacaksınız, bildiğiniz bir iş değil, zor olmayacak mı? Ama şu anda keçilerin yanında oturuyorlar. Şaka değil, gerçekten keçilerin yanında oturuyorlar. Hatta keçimizin bir tanesi annesini emiyor, yavruyu hala ayıramadık. Bugün çok erken saatte annem hadi gidelim, yavrusu annesini emer, yanında olalım dedi. Bu da beni sevindirdi. Şimdi onların yanına gidiyorum. Annem pek kameraları sevmediği için çektiğimi görünce kızabilir. O yüzden <laughs> onu fazla göstermemeye çalışacağım. Sizler nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keçilerimizin yanına geldik. Dediğim gibi uzun zamandır moralim olmadığı için hiç video atmadım. Video, video çekme isteği doğmadı bende. Bu siz değerli takipçilerimize haksızlık da olmuş olabilir. Hatta bazıları niye video atmıyorsun, bıraktın mı gibilerinden yorumlar yaptılar. Ama her şey moralle. Bugün video çekmek istedim. Babacığım merhaba. El salla.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Merhaba, merhaba. Yani keçişler burada. Keçişlerimiz çok iyi. Keçişlerimiz çok iyi. Hepsi iyiler. Sağlıkları iyi. Gene sabah akşam geliyoruz. Sağıyoruz, gidiyoruz. Bizim burada durumlar böyle. Umarım sizler de hepiniz iyisinizdir. Bu kısa bir video olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.